Teknolojide sevdiğimiz bir şey var. O da uygun fiyatlı ürünler. Sevdiğimiz bir şey daha var. O da en güçlüleri, en iyileri, en iyi kameraya sahip olanları, en iyi oyunları oynatanları. İşte bugün bu ikisini birleştirmeye çalışan bir telefonla karşınıza çıktım. Realme GT'den bahsediyorum. Realme'nin bu amiral gemisi uygun fiyatlı ve 450 dolarlık fiyatına rağmen gerçekten efsane özelliklerle karşımıza çıkmaya devam edecek. Snapdragon 888 ile geliyor. Yani çok güçlü bir işlemcisi var ve bu işlemciye rağmen 999 dolar, 1400 eurolar gibi fiyatlara sahip değil. 450 dolarla bizlerin karşısına çıkacak. Şimdi gelin şu kutunun içerisinde neler var yakından bakalım. Bu kutuyu bize Tekno Mehmet gönderdi ve şöyle söyleyeyim, eğer ona da ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmına link bırakmış olacağım. Kutu daha önce kontrol amaçlı açıldı, onu da belirteyim. Bak burada bir sarı siyah Realme'yi görebiliyoruz. Çin'den gelen bir kutu olduğu için burada Çinçe bir şey var ama onun ne olduğunu bilmiyorum. Bu taraflarda önemli bir şey yok. Arka tarafa baktığımız zaman da kendince özellikleri buraya yazmışlar. Bak 256 GB, 12 GB RAM'e sahip olduğunu söyleyeyim. Şöyle bir burayı açayım. Burada ne var bir bakalım sizlerle beraber hemen. Bakın kutu daha önce adam akıllı açılmamış. Onu hemen söylemiş olayım. Bu telefon kullanılmamış. Şöyle bir kılıf karşımıza çıktı. Burada ne varmış? Hemen bir Type-C kablo burada karşımıza çıktı. Tabii ki telefon Type-C ile şarj olacaktı. Bak gelişe bak. Ay senin canına kurban. Ve şu tasarıma bir bakar mısınız? Şu tasarım şöyle bir göstereyim. Bak şurası deri gibi, şurası cam. Gerçekten bak. Hissiyata bakar mısın? Efsane bir tasarım olmuş ya. Sarı siyah ShiftDelete.Net renklerinde. Ben şöyle bir açayım. Ha, açık geldi zaten. Buraya bir telefonu koyayım. Şöyle bir buralarda neler var diye bakalım. Realme dediğinizde 3000 liralık 4000 liralık telefonlarda bile 30 dakika içerisinde full olma gibi böyle agresif şarj özellikleri var. Görmüş olduğunuz gibi burada da efsane bir adaptör var. Bu adaptör 65 watt gücünde. Zaten şuradaki değerleri gördüğünüz zaman bunu da anlayabiliyorsunuz. Hem bakın henüz daha jelatini bile çıkmamış. Ne yapıyorsunuz? Bunu buraya takıyorsunuz. Ardından bunu telefona takıyorsunuz ve telefon dakikalar içerisinde şarj olmaya başlıyor. İşte Realme'nin sevdiğim yönlerinden bir tanesi. Şimdi şu tasarım harikası telefonun bir içine bakalım, bir kuralım. Kamerası nasılmış, oyunlarda nasıl performans sergiliyormuş sizlere bir göstereyim. Mart ayının henüz başlarında tanıtılan bu efsanevi uygun fiyatlı akıllı telefon bir amiral gemisi ve ben bu telefonu hemen kuracağım. Tabii Çin'den geldiği için Türkçeyi bulamadık. Hemen buradan İngilizceyi seçeceğim. Ardından evi, tarlayı Hindistan'a göndereceğim. Buradaki her şeyi kabul ettim ve hemen alt katın internetine bir bağlanalım. Wi-Fi parolasını girdim. Hemen ilk kurulumları gerçekleştiriyorum ve burada bir parmak izi okuyucusunu görebiliyoruz. Hemen dünyanın en zor şifresini burada gireceğim. Tüm ofis bu şifreyi biliyor. Kullanımı kolay oluyor daha sonrasında. Bir parmak izini okutayım şöyle. Vallahi hissiyatı güzel. Böyle alttan alttan bir titreşim veriyor. Ama biraz aşağıda, yani şöyle olsa daha iyiymiş. Çünkü elimi öyle açacaktım büyük ihtimalle. Şöyle bir hemen kenarları da yanları da yapalım.
Bayağı iyi gitti ha. Açtı yani. Güzel olmuş. Hayır, hiçbir şekilde istemiyorum. Buradaki şeyler tamam. Bunlar da tamam. Yok, hiçbir şekilde ben bilgilerimi içeri aktarmak istemiyorum. Bu telefonu yeni bir telefon olarak kurmak istiyorum. Realme UI ile geliyor görmüş olduğunuz gibi. Ayarlar kısmına gireceğim. Bak, telefon yeni açıldı ama hiç bana mısın demiyor. Şimdi burada yazılım güncellemesine bakalım. Henüz bir yazılım güncellemesi var mı yok mu diye. İnternete yeni bağlanmış bir telefon. Bu arada şarjın 20 olduğunu görebiliyorsunuz. Saat şu anda 8.30 ve biz sizlere bu videoyu çekiyoruz. Telefon hakkında bilgilere baktığımız zaman 12 GB'lık bir RAM ile geldiğini görebiliyoruz. Telefonun RAM'i ve işlemcisi gerçekten iyi ama önce şu bir ekrandan bahsetmem gerekiyor sizlere. Şu anda burada görmüş olduğunuz telefonun ekranı 6.43 inç büyüklüğünde. Bu telefonun bu ekranı 1080'e 2400 çözünürlüğünde ve işin güzel tarafından bahsedeyim. Belki de telefonun akıcılığından anlamışsınızdır. 120 ya da 60 Hz'de çalışabiliyor. Bu 120 Hz'lik yenileme hızıyla beraber telefonun kullanım deneyimi gerçekten çok artıyor. Şimdi şöyle düşünün, Twitter'da timeline dolaşıyorsunuz. Ben hemen ayarlara gireceğim. Şöyle aşağıya doğru akıttığınız zaman buradaki tüm detaylar akıyor ve oyun oynarken de bu performansı hissedebiliyorsunuz. About Phone diyorum ve buraya geldikten sonra biraz da buradan bahsedeyim. Buradaki yazan şu Snapdragon 888 var ya, bu telefonun işlemcisi gerçekten efsane bir işlemci ve şu anda bir Android telefonda görebileceğiniz en iyi işlemcilerden bir tanesi. Ve bu en iyi işlemcilerden bir tanesi 12 GB RAM'le ve Android'in en yeni güncel sürümüyle buluşmuş. Görmüş olduğunuz gibi Android 11 karşımıza bu şekilde çıkmış. Telefon depolama birimine baktığımız zaman da UFS 3.1'i görebiliyoruz. Yani aktarmada, depolamada, yükleme işlemlerinde telefon çok hızlı bir şekilde çalışabiliyor. Bu da bizim sunulan güzel özellikler arasında. Kısaca özetlemek gerekirse 6.4 inç büyüklüğünde bu akıcı ekrana efsane bir işlemci yer edinilmiş. Peki şöyle bir arkasını sileyim. Parmak izi tutuyor. Onu bir doğru söyleyeyim. Burası gerçek deri gibi duruyor ve hissiyatı gerçekten güzel. Buradaki kameraları görebiliyorsunuz. Buradaki kameraları anlatmam gerekirse şimdi şöyle kameraya bakayım ve buradaki ışıkla beraber buranın nasıl gözüktüğünü de sizlere göstereyim. Arka tarafta 3 farklı kamera bulunuyor. Bu 3 farklı kameraya baktığımız zaman ana kamerada 64 megapiksel çözünürlüğünde bir kamerayı görebilmek mümkün. F1.8 diyaframla beraber düşük ışık performansında başarılı olmasını bekliyoruz ki bunu da sizlerle beraber deneyeceğim. Buradaki geniş açılı kameramızda 8 megapiksel çözünürlüğünde ve f2.3 diyafram değerine sahip. Buradaki diyafram değerlerinin değişmesi ve geniş açılı kameraya geçtikten sonra biraz ışık performansını kaybedeceğiz gibi duruyor ki bunu da deneyeceğim. Bir makro kameramız var. O da 2 megapiksel çözünürlüğünde. Bu telefonun arka kamerası 4K 30 FPS videolar çekebiliyor. Peki bu ön taraftaki kamerada nelerle karşılaşıyoruz? Bu ön tarafta görmüş olduğunuz minik kamera 16 megapiksel çözünürlüğünde ve f2.5 diyaframa sahip ve maalesef Full HD videolar çekiyor. Birazdan arayüzün nasıl akıcı olduğuna ve bizlere neler sunduğuna bakacağız ama şöyle bir ön kameraya geçeyim.
Bir Ercan'ı da görelim. Ercan şu anda çekimini gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi 1080p'yi burada maalesef görüyoruz. Peki arka tarafa geçince arka kamerada bize neler sunuluyor? Gördüğünüz gibi 4K 60 hemen burada karşımıza çıkıyor. Şimdi gelin kamera performansına biraz yakından bakalım. Şu anda telefon ekran kaydını başlattı ve sizlerle beraber canlı bir şekilde bu telefonun hem arayüzüne bakmış olacağız hem de telefonun kamerasını değerlendirmiş olacağız. Şu anda bir hemen ön taraftaki kamerayla bir saçımızı başımızı düzeltip fotoğraf çekelim. Şurada bir yüz güzelleştirme modu var. Yüzümün güzelleşmesini istemiyorum. Şöyle kapatıyorum. Bir de portre modunu denemek istiyorum sizlerle beraber. Ön kameranın portre modunda bir bakalım. Bir bakalım sizlerle beraber. Valla saçımı fena ayırmamış bak, gayet güzel ayırmış ön taraftaki kamera. Yine yüzümü bir tık güzelleştirmiş sanki ama beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi gelin ön kamerayı denedikten sonra bir arka kameranın yeteneklerine bakalım. Şimdi burada sizler için oyuncaklar getirdim ve farklı farklı renkte. Bakın portre modunda böyle hafif, tabi ortası delikli olduğu için kaçırabiliyor. Peki burada bizim bir kurbağamız var. Bunu nasıl çekecek? Şöyle bir makro kameraya gitmek için hemen burada more kısmına geliyorum. Ardından da ultra makro modunu seçiyorum. Burada bir kaktüsümüz var. Bir şey söyleyeyim, ben bu kaktüsü daha önce böyle görmemiştim. Şöyle doğru açıyı buluyorum. Her zaman Hakkı abi bu robotun yanına gelirdi. Şöyle bir robotu çekmek istiyorum ama 64 megapiksel kamerayla çekelim. Bunu geri alıyorum. Ardından da robotu uzaktan çekiyorum. Fotoğraf modunda geniş açı alırsak ışığı ne kadar kaybediyoruz? Vallahi bayağı alıyor. Geniş açılı kamera beni şaşırtmayı başardı söyleyeyim. Şöyle bir fotoğrafı çekeyim. HDR'da çalıştı. 2x zoom yaptım ve 5x zoom yaptım. Robot şu an çok korkutucu oldu. Şöyle çekilen fotoğrafı bir bakalım. Bu da gayet güzel. Şimdi bir de video moduna bakmamız gerekiyor. Şöyle geleyim. Portre modundayım. Her zamanki gibi ofisin korkutucu yerine geldim. Şöyle şuraya bir gireyim. Işıklar fazla, bir ışıkları kısayım. Evet, ışıkları bayağı bir azalttım ve ofisin şu korkutucu yerine gelmiş olduk. Şu anda böyle duruyor. Fotoğrafı aldığım zaman da bu şekilde duruyor. Ve hemen bir gece fotoğrafını buraya yapıştırmak istiyorum. Bastım.
Peki video tarafındaki durum ne? Hemen şurada bir gece videosuna başlamış olduk. Bakın biraz önceki fotoğrafı görmüştünüz. Fotoğraftan sonra video tarafında da bayağı bir ortalık karışmış gibi. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi sabitliyor gibi geldi bana şu anda. Yeşil robot gülüyor. Yeşil robottan sonra şuraya bir bakmak istiyorum. Hemen bir 2x zoom. Aa, ne kadar korkutucu oldu ya. 5x zoom'u da yapmış olduk. Geniş açılı kameranın video performansını da görmüş olduk. Şuraya tekrar bir geleyim. Görün. Bir de ön kameraya bakalım. Düşük ışık performansı ve ters ışık performansını görmüş oldunuz. Bu da ön kameranın videosu ama Full HD video çekiyor. Peki fotoğraf çekersek nasıl oluyor? Şöyle fotoğraf çekme kısmına geldim. Biraz loş ışıklı yere geçeyim. Aa, flash'ı açtı hemen. Güzel. Bu özelliği sevdim. Tabii gece gece tipimizde kalmamış. Yine tatlı olduğunu söyleyebilirim. Genel olarak şöyle bir normal konuşayım artık. Genel olarak kameranın performanslı olmaya çalışıyormuş gibi durum var. Ama bu telefonun asıl özelliği çok iyi bir işlemciye sahip olması ve bir amiral gemisi olması. İdare edeceğiz. Kamera performansını gösterdikten sonra sizlere söyleyeceğim diğer detaylar tabii ki bu telefonun bağlantısı hakkında olacak. Telefon Wi-Fi 6 ile geliyor. Bu bir amiral gemisi için oldukça önemli. 5G desteği zaten var. Wi-Fi 6 ile beraber gelmesiyle en güçlü oyunları en hızlı bir şekilde indirebiliyor. Hızlı bir şekilde upload yapabiliyor ve hızlı bir şekilde interneti kullanabiliyoruz. Görüyor musunuz şu telefon nasıl akıyor? Ve batarya tarafına bakalım. 4500 mAh büyüklüğünde bir batarya var bu telefonda ve bu 4500 mAh büyüklüğündeki batarya biraz önce şu göstermiş olduğum adaptörle dakikalar içerisinde şarj olabiliyor. %100 şarja 35 dakika içerisinde ulaşabiliyor. Gerçekten güzel. Gold Black yani bu renge sahibiz. Ardından mavi ve silver renkleri de görebiliyoruz. Fiyatı dediğim gibi 450 dolar ama zaman zaman 480 dolara da bulabiliyorsunuz. Fiyat araştırmasında böyle sonuçlara ulaştım. İçerisinde Dolby destekli bir ses sistemi var ki zaten telefon hakkında daha söyleyecek bir şeyim kalmadı. Ve gelin videoyu bir oyun performansını görelim. Şu övdüğümüz işlemci nasılmış yakından bakalım ve kapatalım.
Realme GT'ye yakından bakmış olduk. Bu uygun fiyatlı amiral gemisi neler sunuyor? Kısa süre içerisinde sizlere bu kadarını gösterdim ama inceleme videosu gelsin isterseniz lütfen aşağıya yazmayı ve beğeni butonuna yüklenmeyi unutmayın. Biz de buna göre bu telefon incelemesini gerçekleştiririz. Ben telefonu sevdim. Özellikle ShiftDelete.Net rengi benim çok hoşuma gitti. Abi şöyle bir yaklaş. Bir şu son detayları bir son defa bir görsünler. Şuradaki bir deri yapıyı, şuradaki cam yapıyı bir hissetsinler. Telefonun 8.4 milim kalınlığında 186 gram ağırlığında olmasıyla beraber bence güzel bir telefon olduğunu söylemem gerekiyor. Tabi uzun vadede kullanıp bakmak gerekiyor. Bu arada bak şunu da göstereyim sana. Parmak izi burada basıyorsunuz ve açıyor. Parmak izi de hızlı bir şekilde çalışıyormuş. Bunu da videonun sonunda göstermiş olduk. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.